Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bakın bugün gurkumuzun ilk sabahı. Dün akşam bayağı yanında bekledim. Sık sık da haber aldım ve sanıyorum ki civcivlerini kabul ettim. Şimdi şöyle biraz yem ve su getirdim. Bakalım civcivlerine yedirecek mi, ne yapacak? Şöyle bir bırakalım. Bakalım ne yapacak. Şöyle sulukta da vitaminli su var. Bir tek kendim mi yiyeceğim? Şu anlık kendisi yiyor. Şöyle bir kız. Bakayım civcivlerine bakayım. Ölen kalan yoktur inşallah. Bakalım. Çıkın bakayım hadi çıkın. Çıkın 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 çıkın. Maşallah arkadaşlar. Yani şu görüntüyü yakalamak için ne kadar uğraştık. Ama sonunda sanıyorum ki değdi. Bakın kabul etmiş. Ama civcivlerini çağırmıyor sanki. Şu an bunlar benim sayemde çıktı. Hatta şöyle hepsini çıkartalım, birazcık yem yesinler bari. Anne de zamanla alışır diye tahmin ediyorum. Bakayım başka var mı? Çok da rahatsız ettik ama bu hayvanlar acıkmıştı. Yeni çıkmadılar çünkü. Yani yeni çıkmayanlar da var. Yeni çıkanlar da acıkmıştı. Bakın 3, 6, 7 tane. Bakayım başka var mı? Sanıyorum ki başka yok. Kim? Kız. Ha, bir tane daha varmış. Bırak kız civcivi. Evet, çok rahatsız ettik ama şu civcivlerine bir yem su versin. Çık ulan. Heh. Tabii şu an hava çok soğuk olmadığı için rahatlıkla hani böyle çıkartabiliyorum. Hava çok soğuk olsa tamamen kendisine bırakmak lazım. Yani pek bir çağırma hareketi yapmıyor ama bakın kaç taneymiş? 3, 6, 8 tane civciv. Evet, zaten 5 tane çıkmıştı galiba. 3 tane de işte civciv kafesimizde olanlar vardı. Bakın kendisi de çok acıkmış.
Bakalım geri altına alacak mı? Ne yapacak? Onu çok merak ediyorum. Evet. Bakın sabırlı bir <laughs> anne olacak galiba. Bakın civcivler ibiğini ısırıyor ama ses çıkartmadı çok şükür. Yani gerçekten süper bir his. İyi ki de böyle bir şey aklımıza gelmiş. Aslında hiç aklımda olan da bir şey değildi. Bir anda yani o an dedim ki bunun altına bu şu civcivleri versek ne olur diye. İyi ki de vermişiz. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk verdiğinizde kontrol edin. Kimi gurklar yani istemeyebiliyor. İstemezse de hayvanları öldürüyor yani küçük civcivleri. O yüzden yani verdikten sonra altına takip etmek lazım. Kız, sen anne mi oldun? Sen bir günde anne oldun, oh ya. Bakın hiçbir çağırma sesi yapmıyor ama yani büyük ihtimalle alışır. Daha ne olduğunu da tam anlayamadım. Ulan o kızım dur, orası kanamış ya. Bakın arkadaşlar ibiye vuruyorlar kanayan yerine. Hatta bu tavuğumuzu şöyle bir elle ben alayım. Şurada bir de su içsin bakalım da. Hatta şu inin bakayım. İn, in, in. Yemi de şöyle alayım. Bakalım çağıracak mı? Evet, pek bir çağırma hareketi yok gibi. Hadi kız. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bu civcivleri büyütebilecek mi? Yani şu an direkt çağırması lazımdı galiba ama bakın civcivler kendileri geliyorlar. Yani yine de kız şuradan su iç. Şöyle elimle suyu göstereyim. Evet.
Yani gerçekten süper bir his. Kendisi doyunca herhalde yavrularına da çağırır diye düşünüyorum. Bakın bu arada diğer civcivlerimize de yem falan verdim arkadaşlar. İlk başta onların işini hallettim. Yemlerini, sularını. Çok şükür hiçbir kayıp falan yok. Şöyle onlar da yem yiyorlar. Evet, ilk günde böyle yanında olalım istedim. Çünkü ne olur ne olmaz, sabah da şu an bayağı erken. <laughs> Erken kalktım geldim. Dedim şimdi ben yokken kalkarsalar bakarsın kabul etmezler falan. Yani anne kabul etmezse civcivleri öldürür diye. Kalktım, <laughs> alarmımı kurdum sabah 7'ye. Geldim yanlarına. Çok şükür kabul etmiş. Ama bakalım ya annelik yapabilecek mi? Pek hoşuma gitmedi. Hiç çağırmıyor hayvanları ama. Tabii civcivler onun yanından ayrılmadı. İyi bari. Anne çağırmıyor, civcivler gitmiyor. Evet bakın şu muhtemelen bizim hani bir tane daha beyazlı olan var ya arkadaşlar. Ondan gelme bir yavru olabilir. Ama geneli siyah tarzda. Yani onun o beyaz tavuğun da yine alttan gelen yavruları siyahlı geliyor muhtemelen. Çünkü bir tane denk gelmez. İlla ki denk gelirdi. Çünkü yumurtlayan bir hayvan. Devamlı oluyor yumurtası. Evet, iyice yem yiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğu şöyle yerine doğru koydum. Bakalım civcivlerin altına çağırıp toplayabilecek mi? Evet. Büyük ihtimalle toplayacak. Yani bu çok önemli. Böyle toplayıp altına alırsa gönül rahatlığıyla bırakabiliriz. Evet, maşallah birincisi girdi. Çok şükür <laughs> yani süper bir duygu ya. Evet, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi gidin. Evet bakın o da girdi. <laughs> O da girdi. Hadi öyle değil. Şöyle git bakayım hadi. Annenin altına git. Üşüdün sen. Hadi.
Zaten gurk tavuklar da ilk günlerinde pek çıkartmaz. Bunu ben bilerek yani kendim çıkarttım. Çünkü hayvanlar makinede de acıkmışlardı. O yüzden böyle kendi kontrolümde ilk dışarı çıkartma olsun istedim. Şimdi bu suyu yemi yanlarında bırakmayacağım. Yine ben kendim düzenli getireceğim. Yani birkaç gün sonra artık iyice kendilerini böyle anne de alıştığı zaman yavrularına, o zaman her şeyi <laughs> önlerinde bırakırız. <laughs> Bakın arkadaşlar maşallah. Yani şu anlık çok iyi kapatıyor ama biraz büyüdüğünde ne olur şüpheli. Hadi bakalım. Çıkma çıkma. Hayır. Hadi git. Hadi git. Sen iyi, gurkumuz vurmuyor. En azından o güzel. Şimdi yine şöyle kapağı öne koyacağım. Bakın buraya oturtturdum. Şöyle şu kutuyu öne koyacağım. Hani altından çıksalar bile dışarı gitmesinler. Bakın şöyle kapattım. Çok güzel oldu. Bugün de size gurkumun ilk günde civcivlerine nasıl bir tepki gösterdiğini paylaştım arkadaşlar. Videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Ayrıca daha keyifli vakit geçirmek için şu yanlarda önerilen çıkan videolara da göz atarsanız sizin için iyi olur. Görüşmek üzere.